Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Muhtar adayıymışsın mahallende.
Bir. Evet, muhtar adayıyım. Oylarımı çok yoruluyorum gerçekten. Kapı kapı gez, şunu yapacağım, bunu yapacağım, mahallemize su getireceğim, elektrikler kesilmeyecek, <laughs> denizi getireceğim falan derken.
Baraj yapacağım, köprü yapacağım, denizi getireceğim.
Evet, biz sabah saat 8'i çeyrek geçe okulun kapılarını beraber açtık.
Oo,
Evet.
sandığı kurdunuz.
E, Tabii birer birey olarak gittik, rey kullandık. <laughs> Şöyle iğrenç kelime oyunları. Yo, babam benim kurtlanıyor, saat 8'e çeyrek mi ne vardı, aradı.
Hmm.
Hadi hadi gidelim. Hadi hadi oyumuzu verelim. Hadi. Ya baba bir dur, etme eyleme, 8.30 diye konuşmuştuk halbuki 2 gün önce. Aa. Neyse apar topar yalap şap şey yaptık gittik. Oyumuzu ilk biz verdik zaten. Sandıkta babam birinci, biz şey başka katta birincilik Selin'le beraber arka arkaya verdik. Hayırlı uğurlu olsun milletimize.
Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> 9'a kadar verilenlere biri 2 sayılıyormuş. O yüzden de iyi yani.
Ha, babamın bildiği bir şey var o zaman.
<laughs>
Siz verdiniz mi oy? Gerçi şu anda saat kaç?
Biz de verdik.
2.30. Hı hı.
Evet, bugün 31 Mart seçim günü.
Evet.
Biz de 11'e doğru gittik. Çok korkuyordum çünkü hem belediyeyi seç, büyük şehri seç, muhtarı seç falan.
Hı hı.
Gittiğimizde bir kişi vardı önümüzde ve çok kısa bitti. Şaşırdım yani, çok sevindim.
Aa, Allah Allah, acaba şey oran düşük mü acaba bu seçimlerde, bilmiyorum ki.
Yo, bayağı da var. Belki de sandık sayısını mı artırdılar?
Var mı?
Vardı, bayağı vardı.
Hmm.
Yani insanlar arabalar falan filan doluydu.
Hmm.
Güzel geçti. Güzel ya bu tür şeyler, hani demokrasi şöleni denir ya bazen, onun gibi.
Evet evet.
Geçen hafta hatta İstanbul'daydık. Bir Üsküdar tarafına gitmiştik gezmeye. Hatta şey yaptık. Teravihi Ayasofya'da kıldık.
Aa ya.
Evet, çok güzel bir ortamdı yani.
<gasps> Ya eminim.
Çok iyiydi Refika ile beraber.
Ay.
Orada Üsküdar'dan karşı tarafa şeyle geçtik, Marmaray'la geçtik. Üsküdar'da özellikle yan yana bütün partilerin çadırları vardı ve gayet medeni bir şekilde herkes anlatıyor, broşür veriyor.
Aha.
İşte yan yana yan yana hani dedim ne güzel, böyle olmalı.
Hı hı. Evet. Evet, hep öyle olmalı. Kavga etmeyelim ya şu politikayla alakalı, dinle alakalı herkes birbirine saygı duymalı.
Etmeyelim. Evet, kesinlikle öyle.
Gerçekten.
Kesinlikle öyle.
Bizim de muhtar adayları böyle boncuk gibi dizilmişler şeyde. <laughs>
Kağıt dağıtıyorlar ha.
Kağıt dağıtıyorlardı. Bir tane de şeyimiz var. Kadın muhtar adayımız var.
Hmm.
O geçen apartmanımızı da bizim gelip ziyaret etmişti falan. Şimdi çıktık yürüyoruz. Baba dedim ya muhtarı kime vereceğiz? Tabii ki dedi, bir tane genç kadın geldi, ona vereceğiz dedi. Neyse ben ama ondan sonra ben de şey Selin dedi ki dede dedi birkaç tane var falan dedi.
Oo.
Tabii Selin de sallıyor hani.
Hmm.
<laughs> Gayipten sesler duyup. Neyse hakikaten bir tane varmış, ben de öyle biliyordum. Neyse şey yaptık, girerken babam şey yaptı işte böyle selamlaştı falan. Çıkarken eğilmiş kulağına diyor ki sana verdik oyumuzu kızım. <laughs> Yanında bir tane adam duruyor böyle pala bıyık, bayağı bir bozuldu. Amca dedi keşke bize verseydiniz falan. <laughs> Çok sevimli ya. Bakalım hayırlısı olsun.
Artık hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hizmet edecek insanlar gelsin, dürüst insanlar gelsin.
Evet.
Sonuçta biz emaneti teslim ettik onlara.
Evet.
Bundan sonraki 5 yıl mı 4 yıl mı neyse 5 yıl herhalde.
5 yıl. Hı hı.
Konuşabilsem söyleyeceğim de bundan sonra sorumluluk artık seçilenlerde. Bizim de muhtar kadın adaylar vardı. 3 tane, bir tane de erkek vardı. Mevcuda verelim dedik biz de. 4 isimliydi. Hatta birisi de dağıtıyordu işte kağıtları. <laughs> Ben de şey dedim ona geçerken.
Hı.
Dördünü birden mi seçmiş olacağız dedim. <laughs> Arkadakiler güldü falan böyle. Densizin biri geldi demişlerdir artık.
Ne güzel işte ya, sabah sabah ne güzel espriler patlatın, kırla gitsin yani.
Bence de. Bence de, bence de. Peki.
Evet. Evet peki.
Dedin ki bugün dostu düşmanı birbirinden ayıralım.
Hı hı. Evet, bunu bize de sevgili dinleyenimiz bizi uzun süredir dinliyormuş, Melike Kayalı.
Merhaba Melike.
Merhaba Melike. Uzun zamandır bizi severek dinliyormuş sağ olsun. Yazmaya karar vermiş. Demiş ki düşmanınızı sevin, düşmanınızı koruyun adlı bir podcast çekerseniz sevinirim yazmış. Sizi seviyorum yazmış sonunda da. Biz de seni seviyoruz ki Melike.
Evet.
Bunu konuşalım dedim. Bana ilginç geldi.
Yeşili sev ormanı koru gibi bir şey olmuş bu.
Evet ama hani orman yeşil olduğu için ve ormanlar iyi olduğu için evet, ama bu düşman konusunu bilemeyeceğim. Bakalım bir gıdıklayalım neler çıkacak altından.
Hmm, bakalım. İlk okuduğunda ne hissettin?
Bilmiyorum. Hayır dedim. <laughs> Direkt.
<laughs> Niye seveyim ki döveyim bile hatta.
Niye seveyim ki? Yani hani dövmeyeyim de benden uzak olsun.
Hmm,
Bilmiyorum hani ben biraz artık hep konuşuyoruz ya, hep de söylüyorum hani eskisi gibi böyle iyi niyetli değilim artık. Bana ne oldu bilmiyorum Zeki, gerçekten ben çok değiştim bu sene ya.
hmm. Ne oluyor ya?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Allah Allah. Hormonlar mı değişti?
Herhalde bilmiyorum ki.
Ne oldu?
Hani insan 7 yılda bir değişir ya, değerlerimiz falan yer değiştirir.
Hmm,
Sen onu sen de söylemiştin.
hı hı.
Şimdi hesaplıyorum hesaplıyorum, hiç o 7 yıla denk gelmiyor. Şimdi 7, 14, 21 falan diye yok yani, bilmiyorum hiç. <laughs> Bir şey oldu bana, muhtemelen doydum yediğim kazıklara galiba.
Hmm, hmm.
İlginç.
Galiba. Senin düşmanın var mı? Bir kere düşman kelimesi çok kuvvetli ya.
Ya düşman kelimesi çok kuvvetli. Düşman. Burada ben Melike'nin mesajını okuyunca dost acı söyler diye bir şey var ama dostumuz çok da acı söylemiyor aslında.
Hı hı.
Üzmeyeyim, kırmayayım, neyse ya falan gibisinden çok suya sabuna dokunmayan ortalarda cümleler kullanıyor insanlar.
Hı hı.
Belki ben de öyleyim. Ben böyle çok net, dobra bir kişi değilim zaten.
Hı hı.
Hani daha diplomatik konuşurum.
Hı hı. Evet.
Mesaj vermeye çalışırım satır arasından, böyle hani dümdük bodoslama dalmam.
Satır arasında anlamadığı zaman da satırı kafalarına <laughs> geçiriyor musun?
Satırı kafaya geçiriyorsun, orada <laughs> ikiye ayrılıyor. <laughs> Pekmezini akıtıyorsun.
Ya çok ima da çok değişik bir şey hani anlamayabilir insanlar. Neyse özür dilerim. Evet.
Burada düşman yerine doğruyu söyleyen gibi algılamaya çalıştım ben bunu. Hani hayatımızda bizi doğruya yönlendirecek, daha şeffaf, bazen hoşumuza gitmese bile bize geri bildirimler verecek kişilere ihtiyaç var diye düşünüyorum. Bunlar düşman kategorisinde midir? Bence değildir ama buradaki bizim iyiliğimize de olsa bir takım mesajları vermeyenler de çok da dost kategorisinde de değil. Sınıflamasında da değil. O kelimeyi de kullanmamış olayım.
Evet ama şimdi dostlarımız bizi aslında üzülmeyelim. Hatta bununla ilgili de bir beyaz yalanlarla ilgili bir bölüm çekmiştik.
Hı hı.
Hani aslında beyaz yalan söylemenin çok da doğru olmadığı kanısına varmıştık orada.
Hı hı.
Yani şimdi ben dostumdan mutlaka beklerim. Çünkü ben çok hani dost var, arkadaş var. Hani arkadaşları şey yapamıyorum, bilemiyorum. Onlara böyle dediğin gibi şey davranabiliyorum. Ama dostumsa usluplu bir şekilde söylüyorum ben.
Hı
Hani şunu da ama baştan belirtiyorum. Eğer bana bu söylediklerimden dolayı kırılacaksan sana karşı dürüst olduğum için kırıl. Yani o konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü zaten ilerleyen zamanda eğer ben doğruysam veya benim söylediklerim çıkarsa ve bağımız dost dediğimiz için güçlüyse o zaten devam ettirecek dostluğumuzu.
hı.
Ha üzülür müyüm benim söylediklerime üzüldü diye, yani arkadaşlığı bu yüzden veya dostluğu bitirir mi? Evet, çok üzülürüm. Ben düşmanı tam düşman olarak algıladım.
Hı.
Evet, burada.
Niye koruyalım, niye sevelim peki?
Ya ben evet işte ben hani her yerde mesela burada dine girmemiş oluyoruz ama hani dini kitaplarda bile işte hani düşmanlarınızı koruyun yok da düşmanınızı sevin diye böyle şeyler de var. Hani onu da biliyorum.
Var var, kutsal kitaplarda var.
Ha, kutsal kitapların hepsinde var hatta.
Hı hı.
Ama niye öyle bir şey yapmamız gerektiğini benim mantığım almıyor açıkçası. Tabii ki kalk onu işte öldür, vur, kır, ne bileyim ayağını kaydır, hayatını mahvet manasında değil. Ama ben düşmanımı korumak, veya kollamak veya onu sevmek zorunda değilim. Öyle olmaması gerektiğini düşünenlerdenim.
Burada sanıyorum lanet eden tarafta mısın yoksa düşmanın da olsa, sevmesen de, sana kötülük yapmış bile olsa o kişi hakkında iyi niyet besleyen tarafta mısın? Biraz ben bunu düşündüm.
Evet.
Bir arkadaşım var, örneğin çok da hoşlanmıyorum bir takım tutumlarından, davranışlarından.
Hı hı. O zaman niye arkadaşın diyorsun?
<laughs>
<laughs> Tanış.
Tanış ama görüşüyorum, zaman zaman da bir araya geliyoruz vesaire.
Hı hı.
Şimdi beter ol, daha da kötü ol mu demeliyim yoksa ya umarım bu özelliklerini iyileştirir, şunlardan vazgeçer.
Hı hı.
O da bence hani bu kötü alışkanlıkları bırakır diye onun hakkında iyi mi düşünmeliyim?
Hı hı.
Hatta şey denir ya, gıyabında dua etmek bir kişiye çok kıymetlidir. Haberi yok.
Hı hı.
Hani haberi yok ama onun hakkında iyi suizan değil de hüsnü zan besliyorsun. Ne demek biliyorsun değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Suizan, hüsnü zan.
Evet evet biliyorum. Hı hı. Evet.
Heh.
Evet.
İyi niyet besliyorsun onun hakkında ve iyi olması için dua ediyorsun.
İyi niyet. Hı hı.
Belki de çaba sarf ediyorsun vesaire. Ben biraz böyle düşündüm Melike'nin bu cümlesini.
Hı. Sen gene çok iyi kalpli düşünmüşsün. Ben bu konularda çok
Seni de buraya çekmeye çalışıyorum da o yüzden yani podcast falan bahane.
Yok ben beni tedavi mi etmeye çalışıyorsunuz?
Emel özüne dön.
Ben böyle çok mutluyum. Şimdi senin dediğinde de evet şey var. Mesela şu da olabilir, sen öyle konuşurken düşündüm. Şimdi hani düşmanım diye tabir ettiğin, tabii burada tekrar söylüyorum, düşman böyle vurdulu kırdılı falan olmasına gerek yok.
Kanlı bıçaklı.
Evet, nasıl bir örnek verebilirim? Mesela bir iş yeri düşünelim. Hani en yakın iş yerinden olabiliyor. Hani aynı pozisyonda çalışıyorsunuz ama biliyorsun ki bir senin aynı seviyedeki mesela sen yükselmemen için elinden geleni yapıyor.
Evet.
İşte ayağına çelme takıyor. İşte senden önce gidiyor, bunları ben yaptım diye falan. Hani bu tarz bir düşmandan bahsedecek olursak.
Hı hı.
Şimdi buna çok odaklandığımız zaman düşmanlarımıza, düşman bu böyle bir kişiye aslında o bizim için de bir yük.
Hı hı.
Çünkü sürekli onu kollamak, ne yapacak acaba? Ne işte bana nasıl bir kötülükte bulunacak? Benim ondan önceki hamleyi tahmin etmem. Bu çok yorucu bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Hani senin söylediğin daha mantıklı geliyor, mantıklı geliyor ama ben duygularımı biraz işin içine katıyorum. Evet hani işte Allah'a yakın veya şeytana yakın hangisini seçiyorsan olsun, benden uzak olsun, ona karşı nötr olabilmek. Çünkü bazen susmak, Evet, nötr olabilmek.
Ne tür olabilmek?
Hani kötülük hani yapmak mı karşılığında ne yaptığına bağlı. Bak onda da şeyim gayet netim. Hani çok kötü bir şey yapmışsa eğer benim hayatımı, kariyerimi engelleyecek ve etkileyecek bir şeyler yapmışsa ha, onu bilemem.
Hı hı.
O konuda bir şey söyleyemiyorum. Karşılığını veririm. Ben biraz göze göz, dişe diş bir insanım.
Hı.
Ama ben yaşarken <laughs> böyle oldum.
<laughs>
Bilmiyorum çok mu keskin konuşuyorum ama yani düşüncelerim bunlar.
Hı hı. Öbür türlü o kişinin seviyesine inmiş oluyoruz ve kendi diyelim ve kendi kötülük alanına çekmiş oluyor. Biz de ona hafiften benzemiş gibi oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O sebeple o tamam dediğin gibi benden uzak olsun.
Hı hı.
Onun bana verebileceği zararlara karşı kendimi korurum. O kadar da saf değilim.
Hı hı.
Bir tokat yedim öbür yanağımı da dönmem insan olarak, standart bir insan olarak hani çok bilge ermiş bir kişi de değiliz.
Evet. Hı hı.
Onun iyiliği için ne yapabilirim aslında? Ona belki de kendisine bir ayna tutma anlamında, bir geri bildirim verme anlamında bir faydam olur muya bakarım. Tabii bunu da anlayan insan var, anlamayan insan var. Hiç anlamıyorsa şey deyimi vardır, eşeğin kulağına Yasin okumak diye.
Evet.
<laughs> Hiçbir şey anlamayacağı için boşuna oraya okuma.
Ha. <laughs>
<laughs> Yazık etme yani. Bunları düşündürdü bende.
Hmm. Yani ben hani şey bir de bir laf var ya düşman dostunu yakın düşmanı daha yakın tut diye.
Hmm.
Hani o fiziksel anlamda daha yakın değil tabii ki ama biraz böyle hani bence takip etmek açısından. Aslında düşmanının olması belki başka bir açıdan bakıyorum şimdi. Ya nötr davranırsın ya da işte senin dediğin gibi hani onun gıyabında dua edersin, onu iyi yöne çekmeye çalışırsın.
Hı hı.
Ben bu şık benim için geçerli değil.
Hı hı.
Ama takip etmen açısından aslında iyi ama böyle 7/24 ona odaklanmadan.
Hı hı.
Bir de ben düşmanının seni kişi olarak geliştirdiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü hani bu iş yeri örneğini verirsek hani belki böyle kendini çok harap etmeden az buçuk belki kestirebildiğin zaman bir rapor mu hazırlanacak? Sen ondan daha önce ve daha iyi bir rapor hazırlayabilmen için bir motivasyon kaynağı olabilir diye düşünüyorum. Yani yakın tut derken ben bunu anlıyorum. Hani takip et uzaktan kendini hırpalamadan ama bir yandan da ona rağmen hani rağmen kelimesini seviyoruz.
Gelişimini sürdür.
Ona rağmen gelişimini sürdür. Ondan daha iyi ol. Bence verilebilecek en iyi cevap bu.
diye düşünüyorum.
Bu güzel bir nokta. Şöyle bir şey hatırlattı. Anlatılır ya bir Japon hikayesi diyeyim. Bir balık türü varmış ve onu taze yemeyi seviyorlarmış.
Hı.
İşte balıkçılar da avlıyor. Kıyıya gelip de hani pazara çıkıncaya kadar haliyle bir süre geçiyor ve lezzeti gidiyormuş. Sevmiyormuş Japonlar.
Hı hı.
Ya ne yapalım bunu da nasıl daha taze ulaştıralım diye düşünürken tanklar yapmaya başlamışlar o gemilere, kayıkların içerisine. Yakaladıklarını suyun içine atıyorlarmış ve taze taze hani ölmeden henüz kıyıya ulaşıyormuş.
Ha tank, okey, kafa gitti benim. Su tankı demek istiyor.
Ha, su tankı, özür.
Akvaryum gibi. Ha tamam.
<laughs> Evet.
Hı hı. Hı.
Ama şimdi okyanusta daha hareketliyken tankın içerisinde küçük bir alan, durgun bir su bir tür yine lezzeti gidiyormuş. Bu Japonlar da gıcık. Ya, buldum balığı ye işte.
Hı. Belki balon balığı olabilir mi acaba? Neyse. Evet.
<laughs> Sonra ne yapsak ne yapsak?
Sönüyormuş gidene kadar. Hı.
Şöyle bir çözüm bulmuşlar. Bu tankların içerisine, tabii büyük o tankların içerisine birer tane köpek balığı atmaya başlamışlar.
Hı hı. Ee,
Köpek balığı kıyıya yaklaşıncaya kadar avlamak için bunları kovalıyor ya. Bunlar da köpek balığından kaçayım diye oraya koştur, buraya koştur.
evet.
Taptaze <laughs> kıyıya ulaşıyormuş. Ve lezzetleri de hiç bozulmuyormuş.
Aa, şey bu gerçek mi yoksa bir hikaye mi anlatıyorsun geçen haftanın etkisi altında kalıp?
Hı hı. Yıllar önce duymuştum.
Hı.
Yıllar önce duymuştum ama kişisel gelişimlerde geçer bu. Aslında şey denir.
Çok mantıklı.
Evet, rehavete rehavet öldürücüdür ya böyle rehavete kapılmayın.
Doğru.
Konfor alanı öldürücüdür.
Doğru.
Çıkın oradan diye.
Evet. Evet.
Acar Baltaş da söyler bunu. Sinan Can da söyler bunu hani.
Doğru. Bununla ilgili bölüm bile çektik koskocaman.
Evet. O sebeple deriz bazen beyninize bir köpek balığı atın. Sizi bir kıpırdatsın. Aslında Melike'nin bahsettiği de sanki bu köpek balığı gibi bende çağrıştırdı sen söyleyince şimdi.
Hmm. Olabilir. O aç.
Düşman dediğimiz, tırnak içinde adı düşman olsun.
Hı hı. Hı hı.
Düşman dediğimiz kişiler aslında bizi taze tutuyor, diri tutuyor, geliştiriyor.
Hı hı. Motivasyon kaynağı oluyor.
Evet, rehavete kapılmıyorum. Çünkü en zoru yarışta önde olmaktır denir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ikinci olsan hiç olmazsa geçmeyi hedefleyeceğin bir kişi var ve seni daha motive eder. Ama önde olunca artık kazandım rahatlığına da girip düşebilirsin.
Doğru. Hı hı.
Böyle geldi hani bendeki çağrışımlardan bir tanesi de bu oldu.
Hı hı. Hı. Aa, çok iyi. Bir de şöyle açıdan bir şey söylemek istiyorum. Eğer ki bileğini bükemiyorsan öpeceksin. <laughs> Böyle bir şey var.
<laughs> Gel düşmanım sarılalım.
Kabul. <laughs> Yani hani düşmanı iyiye çevirmeye çalışmaktansa sen ona katıl. Hani onun peşinden git gibi. Yani tabii çok değişik açılar var ama dediğim gibi evet, yani ben en çok bu hani benim için en geçerli olan motivasyon kaynağının kaynağı olması. Tabii kendini de çok böyle helak etmeden, kendini parçalamadan, yormadan, bütün hayatının odak noktası ona odaklanmadan yapabilirsen bu işi kararında tamamdır ya da hiç görmezden de nötr bir şekilde.
Evet.
Çünkü bazen verebileceğin en iyi cevap susmak.
Evet.
Hani veya hiçbir şey yapmamak.
Hiçbir şey yapmamak.
Hı hı.
Bunu dolayısıyla da bu düşmanı bir tür metafor gibi kullanmış olursak eğer, bizi zinde tutan, bizi geliştiren, doğruları söyleyen, belki de görmek istemediğimiz yanları da bize gösteren, bu sayede de daha mutlu, belki daha başarılı, hedefine daha yaklaşan kişi olmamızı sağlayan bir şey bu.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Düşman metaforu, kaynak.
Kaynak. Kaynak olarak görebiliriz.
Nasıl anlamlandırdığınla doğru orantılı ya. Düşmanı şeytan taşlama gibi, oh tamam rahatladım, iki tokat da ben attım da diyebilirsin. Bir dakika ya, tamam hoşuma gitmedi ama gerçek payı var mı acaba?
Hı hı. Hı hı.
Ben şöyle mi yapsam, bir kendimi sorgulasam mı da diyebilirsin. Bu bir seçim.
Doğru.
Böyle bir şey Melike ya, seçim günü yaktın bizi.
Hakikaten beynim yandı şimdi.
Bu ne ya? Daha kolay soru sor.
Şimdi oturup de
Çalıştığımız yerden sor. Bak böyle dost şimdi kavramlar karıştı. Dost kimi koruyacaktım? Dostumu, düşmanımı ne?
dostumu, düşmanı.
<laughs>
Ben şimdi podcast çekiminden sonra bütün düşmanlarıma güzel bir mesaj döşeyeceğim.
Evet. <laughs> Seviyorum ve koruyorum diyeceksin. Onlar da ne oldu ya?
<laughs>
Saksı mı düştü kafana diyecek.
Var mı peki senin hiç düşman olarak gördüğün?
Ha.
Tırnak içinde tabii, yani düşman derken şey.
Ya beni sevmeyen vardır. Benim de sevmediğim vardır. Hareketlerini beğenmediğim, tutumunu beğenmediğim vardır.
Ama hala görüştüğün mü?
Mutlaka. Yani minimumda şey medeni standartta.
Hmm.
Özlemediğim, aman arayayım gideyim yanına bir kahve içeyim demediğim ama hani karşılaşınca merhabalaştığım, bir dost ortamında o da varsa onun da halini hatırını sorduğum böyle hani bu seviye.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı. Sen çok iyi kalpli bir adamsın. Ben de senin gibi olacağım.
Ya işte sen öbür uçta olunca ben de bu ucu kapayım diye düşündüm. Hani <laughs>
Ha, o yüzden <laughs> rekabet duygusuna <laughs> Tatları belli mi bu acaba?
iki, iki,
Tatları belli mi? <laughs>
ikimizi toplayıp ikiye bölünce bir şey çıkıyor hiç olmazsa ortaya.
Ortalaması değil mi?
Evet. <laughs> Böyle bir şey.
Evet. Güzel bir konu. Evet, beni de düşündürdü ama hani düşündüm podcast'te ne söyleyebiliriz diye bu konuyla alakalı olarak ama fikrim asla değişmedi.
Hı hı.
Sevmek ve onları korumak zorunda. Hani sevmek hele zaten bambaşka apayrı bir konu da. Öyle bir dünya yok benim. Benim dünyamda öyle bir kural yok.
Böyle yok. Dost dost kalsın, düşman düşman kalsın.
Ya ben herhalde bu Evet, hani hep değerlerimizden bahsediyoruz ya, şimdi benim böyle dişe diş göze göz olmamın bence en büyük sebeplerinden bir tanesi, ben hep küçüklüğümden beri adalet benim için çok önemliydi. Hem bir de böyle iki kardeş yetişince ister istemez anne baba bazen birini kayırıyor, bazen öbürünü kayırıyor ve bazen adaletsiz davranmak zorunda kalabiliyor.
Oh.
Hele bu sayı çoksa, kardeş sayısı, hani büyük ihtimalle benim oradan gelen bir şey var.
Hı hı.
Bir de benim annem çok, Allah rahmet eylesin gani gani, çok adil bir kadındı.
Tamam.
Bak babamın da adalet duygusu çok yüksektir. Yani ne haksızlığa, büyük ihtimalle o benim içime hem mizacımda var.
Hı.
Hem de o ikisini görerek büyüdüğüm için bu kadar sert ve keskin konuşuyorum.
Büyük ihtimal.
Adalet duygumun yüksek olmasından dolayı, adaletsizlik beni rahatsız ettiği için de düşmanlarımız da genelde adil olmadıkları için bize karşı yaptıklarında ben o yüzden bu kadar katıyım diye şimdi böyle bir bağlama yapayım dedim.
Hı hı. Eyvallah, güzel bağladım. Hani dostumuz düşmanımızı yerlerini konumlarını belli edelim.
Hı. Tabii belli edelim, Zeki ayağın denk. <laughs>
Tabii <laughs> evet, o her zaman var.
Ha, tamam.
Sayın köpek balığım her zaman var o. <laughs>
<laughs>
RTÜK'e uygun anlatacağım. Adamın birisi bara giriyor. İşte hep denir ya, bir içki söylüyor, bir yudum alıyor, sağ tarafa dönüyor.
Hı.
Bir tür küfrediyor. Hani <laughs> bir tür.
Hı hı. Hı hı.
Bir içkisinden bir yudum daha alıyor.
Anladım.
Sol taraftakilere bir başka tür küfrediyor.
Hı hı.
Sonra sol taraftan bir adam kalkmış öbür tarafa geçmiş. Sen ne yapıyorsun demiş. Abi ben yanlış yerde oturduğumu fark ettim demiş. <laughs>
Çünkü
Onun gibi dostlar siz şurada durun, düşmanlar da siz şurada durun. <laughs> Herkes haddini hududunu bilsin.
<laughs> evet, herkes yerini bilsin. Doğru.
Peki.
Evet, bugünlük bu bölüm bu kadar. Benim başka söyleyeceğim yok.
Gayet güzel, ne olsun daha.
Evet.
301. bölüme vay vay vay.
Evet ya, nice nice 301. bölümler diyelim. Doğum günümüz 6 yaşımızı bitirmeye de Mayıs, 2 ayımız kaldı. 3 ay.
Hı hı, Haziran'daydı değil mi?
Evet, 14 Haziran doğum günümüz.
Doğum günümüz. 300 olunca bu kayıtları tuttuğumuz Podbean bile bir kutlama Mesajı gönderdi, sen de onu yayınladın.
Evet, evet. Evet, evet, hemen paylaştım onu. Çünkü biz dinleyicilerimizle varız. Onların sayesinde biz bu kadar çok bölüm çekebildik. Bu kadar uzun zamandır dile kolay 6 yıla yaklaşıyoruz, ayakta kalabildik. Onlar da bizim motivasyon kaynağımız ama düşmanımız değil. Düşmanımız değil.
Değil. Gene de doğruyu söylemek istiyorlarsa geçici süre düşmanmış gibi olup söyleyip hemen öbür tarafa geçsinler.
Tabii evet, yani kullanıcı isimlerini falan değiştirsinler ki ben dadanmayayım onlara. <laughs>
<laughs> Emeli gönderirim bak.
Evet. Evet. <laughs> Salarım üstünüze.
Salarım üstüne.
Tabii. <laughs>
<laughs> Peki.
Evet, kapatıyoruz o zaman bu haftayı da.
Kapatalım. Hı.
Peki bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki siz bizi dinliyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Gene mesajlarınızdan bizleri mahrum bırakmayın. Instagram adresimiz Instagram @organikbeyinlerpodcast.
Aslında bu bölüm 1 Nisan'da yayınlanacak. Keşke bir şaka mı koysaydık başına ya. Şimdi aklıma geldi.
Düşünmedim, düşünmedim değil.
Gerçekten.
Ama vallahi ama
Kıyamadın dinleyicilere.
evet, hani şey söylemek istemiştim aslında, hani sana da söyleyecektim ama unuttum böyle birden konuya girince.
Hı.
Zeki bir şaka yapalım, hani bu hafta bölümümüz yok falan gibi böyle bir şey yayınlayalım diyecektim, olmadı.
<laughs>
Seneye, seneye.
Seneye. Şimdiden rezervasyon yapalım.
<laughs> Tamam.
Eğer e-posta atmak isterseniz e-posta adresimiz organikbeyinlerpodcast@gmail.com. Kendi web adresimiz de organikbeyinler.net. Sizleri seviyoruz. Güzel bir Nisan geçirmenizi diliyoruz. Bahar, çiçek, güzellikler, kuş cıvıltısı falan. Seviyorum ben baharı.
Evet.
Dolayısıyla da o canlılık hepimize, hepinize geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.